Kaslı, hızlı ve zeki. Ama Dobermanlar hakkında bildiklerinizin çoğu eksik. Şimdi 10 ilginç gerçekle Dobermanları yakından tanımaya hazır mısınız? Birinci sıradaki bilgi sizi çok şaşırtacak. Hadi başlıyoruz. 10. Sessiz bekçi. Dobermanlar gereksiz yere havlamaz, tehlikeyi sezmeden önce sessiz kalır ve harekete geçmeden gözlem yapar. 9. Yalnızlığı sevmezler. Dobermanlar sahiplerine çok bağlıdır. Uzun süre yalnız kalmak onları depresif yapabilir. 8. Soğuğa dayanıksızdır. Kısa tüy yapıları nedeniyle soğuk havalarda üşürler. Kış aylarında dışarı çıkarken koruyucu giysi önerilir. 7. Çocuklarla uyumlu. Erken yaşta sosyalleştirilirse çocuklarla güvenli ve sabırlı bir ilişki kurabilirler. 6. Parlaklığıyla ünlüdür. Doğru beslenme ve düzenli bakım Doberman'ın kısa ama göz alıcı parlak tüylerini ortaya çıkarır. 5. Süper model. Kaslı ve atletik yapılarıyla zarif ama güçlü bir görünüme sahiptirler. 4. Enerji bombasıdır. Günde en az 1-2 saat fiziksel aktiviteye ihtiyaç duyarlar. Aksi halde davranış problemleri ortaya çıkabilir. 3. Üst düzey zeka. Stanley Coren'in listesine göre dünyanın en zeki 5. köpek ırkıdır. Komutları genellikle ilk 5 tekrarda öğrenir. 2. Doğuştan koruyucudur. Askeri ve polis görevleri için yaratılmışlardır. Doğuştan gelen yüksek koruma içgüdüsüne sahiptirler. 1. İsmini insanından alır. Doberman ırkı 1890'larda Almanya'da vergi tahsildarı Karl Friedrich Louis Doberman tarafından geliştirildi. Peki, sence Dobermanların en şaşırtıcı özelliği hangisi? Deneyimlerini yorumlara yaz. Bu harika ırkı hep birlikte tanıyalım.